Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kilerde yirmi dört saat videosu çekiyoruz. Arkadaşlar elimden geldiğince kileri boşalttım.
Aynen.
Kilerde sadece bir çamaşır makinesi, bir sandalye kaldı.
Zaten küçük arkadaşlar. Bakın şimdi şuradan şöyle bir adım atayım. Bir, iki. Yani maksimum ha, maksimum iki adım atılıyor zaten buradan.
Yetişebiliriz kameraya. Vallahi şanslı olan şu sandalyede oturur.
Bir tane mi sandalye var? Arkadaşlar iki sandalye vardı.
Hmm, bir sandalye.
Annem bir tanesini hazırlamış.
Yani.
Ya burada sinek var ya. En sevmediğim şey de kilerde böcek olmuyor mu?
Ha, sinek olabilir. Sinek arkadaşlar.
Neyse.
Böcek değil, sinek. Sinek evin her tarafında olabilir. Evet arkadaşlar, kısaca bir ortamı göstereyim.
Hello.
Şöyle Barış.
Evet.
Şöyle çamaşır makinemiz bir adet. Şurada çantamız var. Yani arkadaşlar yaşayacağımız alan kısacası bu kadar. Artık bakalım biz bu alanda nasıl yaşayacağız, ben de çok merak ediyorum.
Anne çantada yemek var değil mi?
Var.
Güzel. Çantada.
beş saniye içinde tekerleme söyleyin, sandalyeyi kapar.
Tamam.
Kartal sarkar, dal sarkar, dal sarkar, kartal kalkar.
Al bu takas soruları takas çıkarıcıya götür. Bir şey diyeceğim. Böyle bir hile var mı arkadaşlar ya?
Vallahi söyledim arkadaşlar, söyledim.
Neyse sıkıntı yok. Yere de otururum ben ya.
Vallahi söyledim.
Buyurun hanımlar önden. Bayanlar önden oturabilirler.
Aa, ben dedim ki sandalyeyi kapan. Bugün bu kilerde rahat yaşar.
Arkadaşlar bu arada ben sabah kahvaltıda ne yediğimi size söyleyeyim mi? Bir tane e, ay çöreği miydi? Paskalya mıydı? Paskal ay çöreği.
Ay şurayı, ay şurayı.
Yarım ay çöreğiyle küçük bir bardak süt içtim arkadaşlar. Onunla birlikte duruyor. İnşallah yiyecek düzgün bir şey vardır yani.
Şimdi çantayı hazırladım. Barış'a sürpriz bakalım. Barış sana sürpriz ne var?
Aa anne vallahi piknik çantası gibi hazırlamış arkadaşlar.
Evet.
Burada bardak.
Aha.
Güzel.
İki bardak çıktı kafada.
Şunu şuraya koyalım mı?
Bardak var mı?
Anne böyle ama ortak gibi kullanalım.
Nasıl kullanacağız? Ancak burası bir bardak alıyor.
Anne.
<laughs>
<laughs> Ne, tamam yere koyarım ben.
Ha, diğerini de şuraya koyarız.
Aynen.
Ha, şurada var.
Aa içecek var, al anne.
Evet. Bir adet içecek.
Ay. Başka ne var? Oo, cips. Bu arada bunu annem hazırladığı için ben bilmiyorum. Anne, kahvaltı ne, ne kadar güzel koymuşsun. İkisi süt tam kahvaltı.
Yok, kahvaltılık da var var. Sen ara ara.
Aha, aha var var, dur dur.
Bulursun.
Krem peynirle salam çıktı.
Kağıt helvayı ben çok severim arkadaşlar. Bilmiyorum siz de seviyorsunuz mu?
Annemin suyu. Annem bu arada hayatta sulukların ağzını kapatmaz arkadaşlar. Her zaman açık.
Yine mi açık?
Bak benim bir tane bardağım var evde, tamam mı? Ne zaman elime alsam döküyorum. Çünkü annem kapatmıyor düzgün.
Suluğumu ver de su içeyim ya. Sen de kapat.
Bunun içinde ne geliyor? Sürpriz. Aha. Poğaça. Poğaça mı sandviç mi anne bu?
Hmm. Sandviç. Bunlar boş sandviç.
Sandviç mi yapacağız? Bunlarla mı yaşayacağız?
Yani içerisine işte salam, peynir koyabiliriz.
Güzel. Çantamız bütün doğa şartlarına dayanıklı. Şarj aleti bile var.
Tabii kamp çantası.
Benim Rotiringim buradaymış.
Ben bunu arıyordum arkadaşlar.
Ee, sen bunu bulamıyordun, doğru.
Çantanın arka yüzündeymiş. Bunu da buldum bu arada. Bir kârı oldu en azından şeyin.
Bence yine çantaya koy, kaybolmasın.
Aynen dur. Bir daha unuturum burada. Arkadaşlar benim sandviçim hazır ama biraz zor şartlarda. Kilerde yemek hazırlanmıyormuş, onu anlamış oldum.
Vallahi arkadaşlar biz yine tabak almayı unutmuşuz.
Anne açlıktan bayılacağım ona göre.
Tamam. O zaman seri mi olayım? Seri.
Yalnız burada çok yankı yapıyor ya.
Seri seri lady.
Ses çok yankı yapıyor.
Böyle bir şarkı vardı, sen hatırlıyor musun Barış?
Tamam yeter yeter.
Sen şimdilik şunun yarısını bana ver de.
Neyi?
Barış şu sandviçi.
Anne bu benim, bir tanesi benim, bir tanesi senin dedik.
Ya yarısını istiyorum ya.
Tamam sen kendini hazırla.
Yarım sandviç yemek istiyorum belki ben.
<laughs> Vallahi vermiyorum anne. Bu tüm benim.
Belki ben yarım sandviç yiyeceğim.
Kendininkinin yarısını böyle yap o zaman anne. Şimdi annemin dediği sebep de üşendiği için diğerini hazırlamaya, bunun yarısını yiyip devam etmeyi düşünüyor.
Aynen aynen. Ha, hazır hazırlamıştım yani.
Öyle bir şey yok.
Ne güzel koktu ya. Ver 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 ver. Bu bana yeter. İçecek servisi.
Sihirli içecek bu.
Az koyayım, sevmeyebilirim. Bak sevmeyebilirim dedim, cidden sevmedim. Nasıl bir tat böyle ya? Evet arkadaşlar, şimdi ödüllü cezalı çarkımızı çevirmeye başlıyorum. İlk bayanlar önden, ben çarkı çeviriyorum.
Annem kendi kendine centilmenlik yaptı. <laughs>
Ben bakmayacağım, sürpriz olsun.
Ne geliyor?
İnşallah düzgün bir şey gelir.
Allah'ım lütfen ceza gelsin lütfen.
Ne geldi Barış?
Lütfen. Lütfen. Aha hadi dön, dön bir tane daha dön. Ne geldi?
Rakibinin yemeğinden ye.
Rakibin yemeği yok ki ama daha şu an. Kazanmadı ki yemek.
Aa, şu an kazı kazanmadın, evet doğru.
Tamam o zaman benim yemeğim olursa.
Yemeğin olursa ben sen yemeğinden yiyeceğim.
Hadi bakalım. Hadi güzel bir şey gelsin. Hadi hadi hadi.
Hadi hadi hadi.
Anne sen, aa sen de yiyeceksin.
Tabii oğlum, ben de yiyeceğim.
Doğru. Aha aha. Dur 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 lütfen dur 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 dur.
Ne? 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 Aha.
Ödül yaş pasta.
Ödül yaş pas. Aa, ben de yiyeceğim, ben de yiyeceğim bundan.
Yalnız anne ne kadar ballısın ya.
Vallahi en sevdiğim arkadaşlar yaş pastayı her zaman diğer videolarda da söylemişimdir.
Ödül bana geldi, annem yiyecek.
Çok seviyorum. Ödülümüz geldi. Dıttırıdın. Güzel bir bol çikolatalı yaş pasta. Çatalını alabilirsin Barış.
O değil. Anne bundan sınırsız. Sen ama ne kadar yiyeceksin? Az ye.
Ben üç çatal yiyeyim mi? Üç çatal.
Hı.
Hı.
Ya bu benim şimdi dursun anne.
Tamam.
İstediğim zaman yerim.
Şimdi arkadaşlar sıra bende. Yalnız ben bu çark olayını çok sevdim. Ceza gelmediği sürece sıkıntı yok. Basıyorum Barış.
Bakalım ne geliyor. Yalnız hep ödül geldi. İkisi de ödül de bunlar. Rakibinden yemeğin yeri de ödül.
Aynen. Aynen. Ceza olmasın. Ceza olmasın.
İnşallah en kötü ceza gelir.
Ne?
Ya yok artık ya, yok artık ya. Hayır ya. Ödül geldi ya yine.
Aha! Ödül çiğ köfte.
Niye ceza gelmiyor? Ben de çevireyim, birlikte yapalım mı?
Tamam.
Tamam çiğ köfte severim.
Tamam. Barış'a bir de ceza geliyormuş. Ben çiğ köfteyi yiyene kadar Barış ceza çekiyormuş.
Al işte ya. Vallahi ceza geldi ya.
Aha!
Bir dakika tek ayak. Üzer üstünde dur.
Evet arkadaşlar, ben ödülümü aldım. Şöyle bir dürüm çiğ köfte.
Başladım.
Barış sen bir dakika boyunca tek ayak üzerine.
Bir. Başlattım. elli saniyede şey yaparım. on saniyede duruyorum çünkü.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Niye elli saniyede?
on saniyede duruyordum ya, şimdi yeni açtım ya kaydı.
Biraz önce dedim ya Barış, karnım tok ama açım. Demek ki açmışım.
Yani güzel mi oluyor öyle olunca?
Güzel oluyor tabii ki. Son iki ceza kalmış. Şimdi sıra bende, çeviriyorum.
Yani ikimizden ikimiz de ceza çekeceğiz. O demek anne.
Ay inşallah ki düzgün bir ceza gelir bana ya.
Ne var? Bir dakika dışarı çık. O ödül müydü ya?
Dışarı çık.
Aa sana geldi. Ne diyor?
Bir dakika dışarı çık ve ışığı kapat. Aha!
Aa ödül gelmiş.
<laughs> Bu çok güzelmiş.
Tamam bir dakika çık anne.
Tamam.
Yani karanlıktan mı bekleyeceğim? O mu korkutuyor yani beni?
Evet.
Anne süre başladı. Arkadaşlar dur flash açayım bekle. Evet arkadaşlar şimdi annemin sahip olduğu bütün yemekleri yiyeceğim. Anne! Sen bir dakika boyunca içeri giremiyorsun ha.
Aynen.
Tamam mı?
yirmi dört. Ana! Çiğ köftemi bitirmiş. Gel. Bırak sonra yersin oğlum. Barış sana ceza. Sen benim çiğ köftemi niye yiyorsun?
Anne ama yani şimdi gidince ne yapayım? Canım çekti yani.
Ben diyorum ki şimdi çarkta bir tane ceza kalmıştı.
Hı.
Mandalı burnuna tak.
O bana kaldı zaten anne.
O sana kaldığı için ben şimdi arkadaşlar bir mandal takmayı düşünüyordum. Düşündüm, taşındım. Çiğ köftemi yediğin için iki mandalı diyorum ki şu iki kanattan mı taksam?
Kanat?
Burnunun iki kanatından.
<laughs> Ne kanadı?
Şuralardan.
Anne hayır burnum kopar.
<laughs>
Ya burnumu şurasına tak.
Burnun düşer vallahi. <laughs>
<laughs> Şurasına tak.
Burnun düşer. Diyor o zaman birisini kulağına takayım, birisini burnuna.
Dur şuna tak da gözsün var.
Tamam.
Boşuna acı çekmeyin burada.
Tamam.
Aa! Tamam sıkıntı yok. Onu da diğerine tak anne. Aa, aa! Anne ne yapıyorsun? Kıstırma.
Hmm, şimdi kemiklerini kıstıracağım.
Anne oraya, anne şuraya tak. Anne çıkar da şu nefes alma yerine tak bari.
Ucuna mı?
Anne hayır hayır şuradan tak ya. Biraz büyük ya.
Oraya, oraya mandal nasıl gelsin kulağa şey, burun şeylerine.
Biraz. Anne fazla bassana, gücüm yok mu?
Ya bastım ha arkadaşlar, gelir mi hiç o?
Şöyle yapsana şunu.
Aha.
Aa! Aa!
Vallahi burnum Pinokyo'nun burnuna döner Barış.
Anne ne kadar duracağım böyle?
elli saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi, tamam onu çıkar.
Ya anne saçmalama. Aha. Aha. Ah. Ah. Anne yeter. Anne vallahi çok acıyor. Aa. Ah.
Ay burun nasıl acıyor değil mi? Sanki ben kendi burnuma takmışım gibi hissettim ben. Arkadaşlar daha önce sen benim burnuma takmıştın. Diğerini de diğer kulağına takalım o zaman. Tamam, kulağında kalsın. Kulak memesine takmayı deneyeyim mi?
Deneyeyim, ben deneyeyim dur. Ben deneyince daha az acıyor.
Evet, kendi deneyince.
Oha. Anne kulak memesinde şey yok ya.
Bir.
Hiç acımıyormuş. Tam tersi aslında. Hani atlara nal takıyorlar ya arkadaşlar, ayakları acımıyor. Bu da aynı mantık aslında.
He. Tamam yirmi beşte kalmıştık. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz.
Bunu da buraya takayım mı?
Deli deli kulakları küpeli.
Kulakları küpeli. Evet, süper şarkı.
<laughs> Çocuk ya bize öyle diyorlardı arkadaşlar.
Ah lan lan lan.
Birbirimizi kızdırmak için.
Ah ah.
Ne yapıyorsun oğlum? Aynen. Şimdi burada iki tane ürünümüz var Barış. Bir tanesi kağıt helva, diğeri patos.
Gel taş kağıt makas gel. Hadi iyi olduğum konuda bir de ben şey yapayım gel.
Hangimizi? Tamam. Taş kağıt makas yapıyoruz.
Kazanan seçsin işte.
Kazanan istediğini seçer.
Üçte bitiyor ama.
Tamam. Taş kağıt makas.
Şu bir.
Taş kağıt makas.
Bir bir.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Hadi.
Taş kağıt makas.
İki bir.
Taş kağıt makas.
Hadi.
Taş kağıt makas.
Hadi.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Hadi.
Taş kağıt makas.
Hadi. Kolum yoruldu.
Taş kağıt makas.
İşte bu. Patos seçiyorum.
Yenemedim, yenemedim. Patosu mu seçiyorsun?
Ya da senin sandalyede oturmayı seçeyim.
Sandalye. Biz sandalye demedik ki.
<laughs> Tamam.
İki tane yiyecek dedik. Hangisi olursa.
Doğru. Kağıt helva sevmem.
Kağıt helvaya bayılırım. Videonun başında da söylemiştim. Bunun neden hiç şeyi yok? Ortasında şeker yok.
<laughs> Ortasına şeker sürmeyi unutmuşlar.
Hı? Şu an ağzıma gram şeker gelmedi. Ben o kısmını seviyorum çünkü. Heh, güzelmiş.
Vallahi.
Tam ortada. Evet arkadaşlar, Barış'a yer yatağı hazırladık.
Evet, yastığımız var arkadaşlar, bir de battaniye var.
Barış dinlenmeye geçti. Ben
Burada ben biraz bir iki saat gezdireyim.
ben de biraz ayaklarımı sandalyede otur otur biraz tutuldum.
Ah, şunu üstüme. Nasıl anne şu an?
Hareket edeyim ben de.
Vallahi güzel.
O şeyin şarkısının başı neydi? Bahsetme kimselere. Heh. Hı.
Bahsetme kimselere, aramızda kalsın. Ya ben bu şarkıyı seviyorum da çok seviyorum da Barış. Sadece şu iki kelimesini biliyorum.
Anne uyuyorum şu an.
Sonu bahsetme kimselere, aramızda kalsın.
Ninni istemiyorum.
Ya devamını getiremiyorum, çok üzüldüm. Ha, başka bir şarkı söylemek istiyorum. Ya ben neden böyle heyecanlanıyorum ya? Ne zaman böyle şarkı,
Ya anne heyecanlanma, yatsana.
ne zaman şarkı söyleyeyim desem arkadaşlar.
Allah Allah. Anne o, sanki O Ses Türkiye'ye katılmış, heyecan yaşıyor.
Bütün bildiğim şarkıları unutuyorum. Halbuki çok da şarkı biliyorum. Bayağı bir şarkı biliyorum. Müslüm Gürses'in bütün şarkılarını biliyorumdur. Ama şu an hiçbir tanesi aklıma gelmiyor.
Anne şarkı söyleme, yatsana, uyuyalım, daha, daha çok vakit var.
Ya dedim ki biraz mırıldanayım ya.
Sen sıkılmıyor musun anne ya?
Mırıldanmak istedim. Tam uyuyacağım da kendime yastık almamışım. Yastıksız ben nasıl uyuyacağım ya?
<laughs> Benim var.
Hı, senin var, benim yok. Ben ne yapacağım ya?
Battaniyem var.
Battaniye, battaniyeyi dizlerime koydum. Kafama ne koyacağım? Nereye koysam kafamı? Sağa bakıyorum, duvara doğru arkadaşlar. Kafamı şöyle duvara doğru koyayım dedim de duvar çok soğuk. Ama yine de mecburen duvara koyacağım.
Anne bu sıcakta nasıl duruyor? Duvar soğuk. Duvar felaket soğukmuş. Burası işe yaramıyor ki. Keşke sen konuş.
Yalnız neyi fark ettim anne?
Neyi?
Arkadaşlar ben de şimdi bak nasıl bir huyum var biliyor musunuz? Mesela diyelim bugün normal uyudum sekiz saat o dokuz saat falan işte. Yani akşam on ikide yattım, sabah sekizde kalktım.
Hı hı.
Bu normal zaten. Sonrasında gündüz uyuyunca başım ağrıyor.
Gündüz uyuyunca.
Ya ben gündüz hiç uyumadım. Yani mesela şu an uyumaya çalıştım ya. Uyursam başım ağrıyacak, o yüzden uyumayacağım.
Gündüz uykusunu ikimiz de çok fazla sevmeyiz arkadaşlar. Ben de sevmiyorum gündüz uykularını. Yani gece uykusu bize yetiyor.
<laughs> Şu üstüm ağrıyor değil, biraz sıcak oldu.
Bazı zamanlarda böyle gündüz uykusunu seviyorum.
Hem aslında burada petek de yok ama.
Bazen.
Annem soğuk diyor, ben sıcak diyorum.
Sıcak mı oldu? Şapkanı açabilirsin.
Nasıl zaman geçireceğiz biz?
O değil, burada da vakit geçmiyor. Televizyon yok, bir şey yok.
Ya aktivite, telefon var.
Vallahi.
Telefonum var. Ödülümüz arkadaşlar tamı tamına kazanana beş yüz T L para ödülü var. En son çıkan buradan beş yüz T L'yi kapar. Bakalım hangimiz çıkacağız. Ben şu an iyiyim. Sen biraz sıkılmış gibisin.
Ya sıkıldım arkadaşlar ya. Çıkmak, gezmek, dolaşmak istiyorum. <laughs>
Kırlara, bayırlara çıkıp dolaşmak istiyorum.
Aynen. Hazır mıyız?
Evet.
Kurban Bayramı da yaklaşıyorken kurbanın fiyatını belirleyelim. Şaka şaka, onun için el tutmadım.
He.
Ee, buradan çıkmak için arkadaşlar.
He.
Anneme diyorum ki anne gel. İyi bir teklifim var sana.
Söyle.
beş yüz T L'nin dört yüzünü nakit ben alıyorum. Şu an ikimiz de çıkıyoruz.
Evet. Güzel koçum.
İkimiz de birazdan kapıyı şu kapıyı açıp çıkacağız.
Hı.
dört yüzü nakit benim. yüz T L'si altı taksit senin. <laughs> Nasıl teklif?
Süper süper güzel teklif.
O, kabul etmiyor.
Yani hiç teklif etmeseydim bunlar daha iyiydi.
O zaman anne beş yüzün yüzü senin nakit ama.
Hı.
Nakit yüz lira. Vallahi.
Yok.
Ama şu an ikimiz de bak şu an hemen çıkacağız.
Şu, şu an vallahi arkadaşlar bak biraz uyku bastırdı beni nedense, şu içecekten dolayı herhalde bir uyku moduna girdim.
beş yüz lira kazanacağım ya, yüzünü sana vereceğim.
Yani uyurum. Kalırım burada. Akşamdan sabaha kadar.
Annem zaten herhalde yirmi saat sandalyeden kalkmaz arkadaşlar.
Ben burada uyurum arkadaşlar.
<laughs> Sandalyede yatacak.
Artık Barış burada sıkıntıdan çatlar. Çıkmak zorunda kalır. Yine beş yüz T L bana kalır. Evet arkadaşlar, keyfimiz rahatımız yerinde olduğu için ikimiz de çıkmayı hiçbir zaman düşünmedik. Düşünmediğimiz için şöyle bir şeye karar verdik. Şimdi Barış çarkı ayarlıyor. Çarkta ikimizin de ismini yazıyoruz. Üç kere ismi çıkan kaybediyor.
Evet, hazır arkadaşlar şu an çarkımız. Hazır mı anne?
Hazır.
Barış Güneş. İki tane isim var arkadaşlar.
Tamam.
Üç olan, yani üç kere ismi çıkan kaybedecek. Al anne, ilk sen çevir.
Aynen. Ver. İlk ben çevireyim.
Dur anne bekle.
Çeviriyorum. Heyecan, heyecan dorukta.
Hazırız. İnşallah bir sıfır olur.
İnşallah Barış gelir.
Geliyor.
Aha. Ay.
Güneş geldi.
Ay.
Aha işte bu. Bir oldu. Annem bir oldu.
İnşallah sen al, Barış gelir sana da inşallah.
Arkadaşlar şimdi anlamayanlar için bir daha söyleyeyim. Annem şu an bir, bir tane çıktı ismi.
Aynen. Benim ismim bir kere çıktı.
Üç ismi çıkan kaybediyor.
İki kez daha çıkarsa kaybediyorum.
Şimdi bak bir de ben yapayım Güneş. İki olsun. Hadi hadi hadi.
Ya. Ya.
Güneş aha aha aha. Anne hayır dur.
Barış, Barış.
Açtı bu.
Ya. Ama sarı da durmuştu.
Ucun, ucundan ucundan döndü.
Ya şansa bak ya arkadaşlar.
Anne.
Geldi, geldi, geldi.
Anne bir şey diyeceğim, dinle. Kaderini kendi ellerine belirliyorsun. Anne geçmiş bayram mübarek olsun.
Ya bu ne kadar seri bir şekilde iki olmaktı, ben anlamadım.
<laughs> Hayır, hazır mısın anne? Al.
Hazırım, çok kötü hazırım.
Eğer güneş çıkarsa annem eleniyor yarışmada. <laughs> Annem okuyup üflemeye başladı arkadaşlar.
Evet.
Yani artık gelsin Barış'a gelsin.
Yalnız hep güneş geliyor.
Sinirlerim bozuldu.
Oha vallahi güneş gelecek.
Aha.
Hadi atla atla.
Yok Barış. Ya dur, dur artık.
Ya yapma be. Barış geldi.
Barış.
iki bir.
İki bir al koçum.
Hadi hadi hadi.
İnşallah Barış'a dönecek arkadaşlar.
Allah'ım lütfen. Dönüyor. Güneşte, barışta. Güneş, aha, aha, hadi dur, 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 geçme, geçme, hayır, dur.
Git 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 git.
İşte bu, işte bu, işte bu.
Hayır ya Barış, sen bu ikinci çevirişin senin.
Üç kez esme çıkıyor.
Bana ikinci gelişi Barış'ın aldığında. Geliyor geliyor Barış'ın tam şuraya kadar geliyor.
<laughs> Şuraya.
Güneşe var ya arkadaşlar. Böyle bir santim de değil. Toz tanesi kadar küçük bir farkla güneşte kalıyor. Şansa bak ki.
Evet anne sen dışarı alan dur. Anne geçmiş bayramı.
Ya niye dışarı alıyorsun beni ya?
Geçmiş bayram mübarek olsun.
Sen benim bayramı kutladın Barış. Şimdi sen benim elimi öptün de aklıma geldi.
Bayramını mı? Kutladım anne, niye kutlamayayım ya?
Ha, elimi öpmüş müydün?
Elim, elini öpmedim.
Ha, elimi şimdi yeni öptü de arkadaşlar.
El öptürmüyor ki annem arkadaşlar, elimi öptürdü diyor.
Ya <laughs> normalde ben el, el öptürmeyi sevmem de el öptürünce böyle insan şey yaşlı gibi hissediyor kendini.
Elini öpmedim. Anne bayram mübarek olsun.
Yeter elimi yeme Barış, yeme, sağ olasın.
Aha polisler arıyor.
Alo. Müsaitiz. Buyurun.
Değiliz müsait değiliz.
Tamam, teşekkür ederiz. İyi günler. Sağ olun, iyi günler.
Dön dön dön. Dön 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 dön.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz. Yes.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi beş yüz T L'ye kaptım.
Ben niye böyle nefes nefese kaldım? Bir rahatsız oturdum ya Barış.
Arkadaşlar küçük alan ya. Oturmak kalkmak bile on bin kalori yaktırıyor.
Vallahi yaptık. Instagram ve TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.